Satır, sopa ve taşlarla baskın yaptılar. Market sahibini feci şekilde dövdüler. Eşine de tüple saldırdılar.
Şurayı bir görmeniz lazım ya. Mahşer alanı gibi. Oradan geliyorlar, buradan geliyor. Öldürmeye gelmişler ya. Satırlarla, bıçaklarla, silahlarla gelmişler buraya.
Görüntüler İstanbul Ümraniye'den. İddiaya göre market sahibi Selahattin Üstündağ'ın oğlunun motosikleti çalındı. Üstündağ da şüphelileri uyarınca kavga çıktı.
Kardeşim motoru götürüyor, gasp ediyorlar. Babam da buradan gidiyor, onlara ayırıyor. Yani kavga ediyorlar. Kardeşimi de şey yapmışlar, yerden yere vurmuşlar. Boğazını tutmuşlar, tekme tokat dövmüşler. Çocuğun sırtını görmeniz lazım. Darp raporu da aldık.
İddiaya göre karşı taraftan on dört yaşındaki çocuk ailesine darp edildiğini söyledi. Bunun üzerine yakınları satır, sopa ve taşlarla marketi bastı. Gruptakiler sokağa çıkardıkları market sahibi ve eşine saldırdı.
Bir geliyorlar, anneme saldırdılar. Babamı sekiz on kişi de babamı dövdüler ya. yetmiş yedi yaşındaki babamı dövdüler. Ya bu bir insafsızlık ya. Tüple annemin kafasına vurdular ya. Bu nedir yani ya?
Aldığı darbeler sonrası yere yığılan yetmiş yedi yaşındaki Selahattin Üstündağ kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılan Üstündağ yoğun bakıma alındı. beş kişinin yaralandığı kavga ile ilgili polis inceleme başlattı.